Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda M14 Royale Pass ödülüne bakacağız. Ayrıyeten yeni yoldaşa bakacağız. Biliyorsunuz Firavun'la beraber gelecek olan yeni yoldaş var. Ona bakacağız. Cycle setine bakacağız. Cycle ödüllerindeki sete bakacağız. Ekstradan normal sezon setiyle beraber. Hepsini beraber arkadaşlar bugünkü videomuzda incelemeye çalışacağız gençler. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen videomuza geçiş yapıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi birinci seviyede işte bazı setler küçük gözüküyor. Daha sol tarafta gözükmüyor arkadaşlar. Yeşilli bir set geliyor M14'te ve bizon deseni geliyor arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi. 5. seviyede saç geliyor bak. Saçla beraber tacı da var sanki böyle. Bak. 14. seviyede şu küçük ekranda gördüğünüz gibi bir çantamız var. 15. seviyede böyle bir dansımız geliyor arkadaşlar. Şimdi bedava kısım burada gözükmeyecek. Birazdan üst taraf açılacak arkadaşlar. Oradan tekrar bu bedava sete bakacağız. Dans olayı güzel olmuş bence. 50 seviye setin avatarı. Çanta süsü de var aşağıda. Paraşütümüz var 20. seviyede. Ha düzelmiş, tamam. 23. seviyede bir gözlük. 25'te set var. Onlara bakacağız şimdi. 30'da arkadaşlar gördüğünüz gibi araç deseni geliyor. Tekne deseni. Böyle bir hareketimiz var. Emojimiz var. Değişik bir hareket. Sanki dürbünle bakıyormuş gibi. Böyle ileriye bakarsak 35'te arkadaşlar normalde pompalı gelecek. Ona da birazdan bakacağız. 40'ta mutant MK47 idi değil mi o? O var. 45'te maske var. 100 maskesi 6. Aa 3 tane şey veriyor. Çok iyi değil mi? Kırmızı. Diğeri de kırmızı. Yani yanlış görmediysem. Bir dakika. Evet. Çok iyi. 3 tane veriyor. İyi, güzel. M14'te bayağı bir kırmızı olayı var destansı. Şimdi bedava sete gelelim arkadaşlar. Bedava setimizde gözlüğü bu. Pompalı deseni zaten elimizde. Birazdan ona da bakacağız. Set bu. Bence iyi. Yani iki RP'nin de bedava seti güzel duruyor abi. Birazcık bu setlere de dokunmaya başlamışlar. Bu yönden hoşuma gitti diyebilirim. Pompalı desen arkadaşlar 35. seviyede. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Genel manada böyle M14. Evet, yeni sezondaki yine bedava olan set. Set güzel duruyor. Benim hoşuma gitti. Evet. Gayet hoş. Bu altın seviyede mi alıyorduk? Öyle bir şeydi herhalde. Ve yeni yoldaşımız arkadaşlar. Kara kedi. <laughs> Kedi güzel duruyor yalnız. Yoldaşı beğenenler yorumlara yazsın. Yoldaşın ilk görüntüsü gayet güzel. Şöyle bir geçersek. Teknemiz burada biraz daha büyük gözüküyor. Evet, Cycle ödüllerindeki set arkadaşlar. Set harbiden güzelmiş yani. Bunun bir de başlığı olması lazım ama burada görebilecek miyiz onu? Bu da bayağı iyi. Kaykayı. İniş kaykayı. Böyle geçersek abi. O böyle bir şey daha var inerken. Bu büyük ihtimal herhalde yeni Firavun'la alakalı olabilir gibi geliyor bana. Renkler filan. Silahımız QBU. Bu yine sezon kısmından bedavaya alabileceğimiz. Rank atlayarak. Bu şekilde arkadaşlar M14'ten gösterdik. Yeni yoldaşı gösterdik. Yeni gelecek setleri gösterdik. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Burayı seviyorum ben abi. Sevdiğim yer. Şurayı var ya, tek burayı oynasam bana yeter şu oyunda. En sevdiğim bölge burası yani resmen.
Benim de hiç sevmediğim bölge.
The blue team has scored for the first time!
Adam ölmüyor.
Ölmüyor abi.
Kill!
Öldü. Hayret.
Clear! Cover me!
Evet. İki tane salmayla yaptım.
Aa oğlum adam. Oha oğlum bunlar biz. Aa. Adamların orada doğdum lan bir an.
Ne oldu?
Kill!
Benim killerimi çalıyor ne güzel.
Dead!
Buradan gelecek. Yüzde bilmiyor.
Target down! Enemy down!
Oo, bizde de var bir M24'te.
Reloading! The blue team is in the lead.
Ben bitti.
Cover me!
Ben bitti, ne yapacağım?
Killing spree for the blue team!
Tabancaya geç abi. Abi benim de bitti.
Tabancanın
Vallahi akrep güzel vuruyor abi.
güzel vuruyor da uzakta.
Tavsiye ederim yani.
Killing spree for the blue team!
Uzakta vurmuyor herhalde biraz. Böyle bir şey var.
Vuruyor vuruyor vuruyor.
Killing spree for the blue team!
Vallahi ben vurdum.
Nice shot!
Emre <laughs> senin silahın.
Reloading!
Bunun silahında da mermi yok.
Ne?
The blue team is heading to a perfect win!
Bak bak bak, köşeye saklanıyor. Köşeye.
Cover me!
Bu nasıl bir maçtır ya? Arkamı vuruyor. Nereye vuruyor?
Gitti.
Güzel güzel. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.